Yola Salı sabahı çıktı. Akşam saatlerinden itibaren de on ili kapsayan deprem bölgesinde ilk günden bu yana çalışmalarını sürdüren Osmangazi Belediyesi ekiplerini ziyarete başladı. Her yerde hem en büyük ve en yıkıcı depremin izlerini inceledi, hem Osmangazi ekiplerinin çalışmaları hakkında bilgi aldı, hem yapılabilecekleri görüştü. Konuştuğumuzda, Hatay'da Koordinasyon Merkezi'ne gidiyordu. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın ilk sözü şu oldu: “Anlatmaya kelimelerin yetmediği çok büyük bir yıkım.” Ardından da, yollarda gördüklerini özetledi. Bakıyorsunuz bir bina ayakta, yanındaki enkaz yığını haline gelmiş. Bir yerde yol yarılmış, zemin dalgalanmış. Baktığınız her yerde müthiş derecede insanı ürperten görüntüler var. Bu noktada, Nurdağı yüzde yüz yeniden yapılacak. İslahiye'de ayakta kalan binalar bile oturulacak gibi değil, deyip devam etti. Büyük depremin enerji patlamasının olduğu Tepehöyük köyünden geçerken otuz beş dönüm zeytinlik arazinin büyük bir vadi açılarak ikiye bölündüğünü gördük. O çukuru görüp de korkmamak mümkün değil. Şu notu da aktardı. Tepehöyük'teki arazide beş yabancı ülkenin televizyonları ortaya çıkan vadiyi ve fayı çekip yayın yapıyorlardı. İzlenimleri arasında Hatay da var. Hatay'da korkutucu bir görüntü var, her yer enkaz. İnsanlar caddelerde ve enkazların üzerinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Allah bu insanlara güç kuvvet versin. Gerçekten çok zor bir durum. Sonra da şunu söyledi. Herkes gayret gösteriyor. Devlet burada, belediyeler burada çalışıyorlar. Türkiye'nin her yerinden insan var, kazıya katılan, enkazı kaldıran, yemek pişiren, dağıtan, kamyonlarla yardım getiren herkes fedakarca çalışıyor. Düşüncesi de şu: Türkiye'nin bu sahiplenmesi, Türk halkına özgü bir durum. Bu sahiplenmeyle bu yaraların kısa sürede sarılacağına inanıyorum. Davut Gürkan da deprem bölgesine gitti. Önce milletvekilleri deprem bölgesine gönderildi. Sonra İçişleri Bakanlığı tarafından Bursa Valisi Yakup Canbolat ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş görevlendirildi. Onları ilçe belediye başkanları izledi. Bu süreçte Bursa'dan deprem bölgesine yardımların koordinasyonunu yapan, gelen depremzedelerle ilgilenen A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan da deprem bölgesine gitti. Osmangazi Belediyesi ekipleri deprem bölgesinde yedi ilde çalışıyorlar. İlk andan itibaren, başta Büyükşehir Belediyesi, tüm ilçe belediyeleri hemen seferber oldu. Osmangazi Belediyesi de yedi ilde arama kurtarmadan enkaz kaldırmaya, çadır ve konteyner kurmadan yemek dağıtmaya, çöp temizlemeden ilaçlamaya çalışma üstlendi. Örneğin, Malatya'da yüz yirmi personelle erzak ve yemek dağıtımı yapıp çadır kuruyor. Adıyaman'da mobil aşevi günlük bin kişiye sıcak yemek veriyor. Gaziantep İslahiye'de her gün bin beş yüz kişiye yemek verirken beş iş makinası, şoför, teknik ekip on bir kişiyle enkaz kaldırıyor.
yüz konteyner ve yüz çadır kuruyor. Aynı şekilde, Kahramanmaraş'ta da kırk üç kişilik arama kurtarma ekibi beş kişiyi canlı kurtardı. Hatay Antakya'da günlük iki bin kişiye yemek verilirken, Samandağ'ında iki çöp kamyonu, iki ilaçlama aracı, bir arazöz, bir süpürge aracı çalışıyor. yüz on çöp konteyneri, beş ton kireç tozu, bir ton da çevre sağlığı ilacı kullanıldı. Karlı bölgede depremzedeye yıldırım konteynerleri. İlk haftanın ardından deprem bölgesine konteyner gönderimi arttı. Gemlik, İnegöl, Nilüfer belediyeleri yanı sıra B T S O da İş Dünyası adına konteyner kampanyası başlattı. Bölgeye konteyner gönderenler arasında sayı çok sayıda firma ve hayırsever de var. Bu kapsamda, Yıldırım Belediyesi'nin konteyner konutları karla kaplı Malatya Yeşilyurt'ta monte edildi. Depremin teknik raporu, bölgede sarsıntılar sürüyor, tehlike geçmedi. Önümüzde, AFAD. I N altı Şubat'ta saat dört on yedi ve on üç yirmi dörtte yaşanan iki büyük depremle ilgili dokuz Şubat tarihli teknik raporu var. Örneğin, bölgede bin dokuz yüz yılından altı Şubat'a en büyüğü altı olan iki yüz yirmi dört deprem yaşandığı, bin dokuz yüz öncesi için de yetmiş beş tarihsel dönem depremi kaydı vurgulanıyor. Kahramanmaraş Pazarcık Ta sekiz nokta altı kilometre derinlikteki yedinci yedilik ilk depreme Akdemir Köyü'nün iki nokta yedi iki kilometre, Elbistan'da yedi kilometre derinlikteki yedinci altılık depreme Gümüşdöve'nin bir nokta yedi sıfır kilometre mesafede olduğuna işaret ediliyor. İki depremden bu yana sarsıntılar üç bini geçerken, şuna dikkat çekiliyor. Doğu Anadolu Fayı, D A F ve Bitlis-Zagros bindirme kuşağının kesişimi ile Malatya Ovası arasında kalan bölgede dört ila beş bar, güneybatısında D A F I N Çelikan Erkenek segmenti üzerinde dört ila beş bar, Kahramanmaraş Göksun'da beş bar ile başlayan gerilim batıya doğru azalarak devam ediyor. İskenderun Körfezi'nde de bir ila dört bar aralığında gerilim birikimi oldu. Eve gitmeden deprem bölgesine ekmek gönderiyorlar. Afet büyük. Yardımlaşma ve dayanışma ise afetten de büyük. altı Şubat'ta on ili yerle bir eden Kahramanmaraş merkezli depremin ardından başlayan yardım seferberliği çok özel öyküler de ortaya çıkardı. Örneğin, Büyükşehir Belediyesi kuruluşu BESAŞ çalışanları ilk günden beri evlerine gitmeden çalışıp ürettikleri ekmekleri deprem bölgesine ulaştırıyorlar.